Limasol Limanı'nda çalışan Arap Ali, 1943 yılında mal indirmek için gittiği Mağusa Limanı'nda işini bitirdikten sonra eğlenmek için bir meyhaneye girer. Meyhanedeki İngiliz askerleri tarafından sözle taciz edilen Arap Ali, birkaç askeri dövdükten sonra aldığı süngü yaralarıyla yere düşmüş ve hayatını kaybetmişti. Arap Ali'nin oğlu Önder Konuloğlu, babasını Kanal T Haber aracılığıyla anlattı.
1914'te doğdu. Bu olay, bu talihsiz olay diyelim, 1943'te ortaya geldi. Ben 1942'nin 18 Ekim'inde doğduğum için zaten biraz ilerleyen konuşmada söyleyeceğim size yani gerçeği nedir bunun. Rum bir şoför vardı, İngiliz askerlerini taşıyıp getirip götüren ve onu bulduk yıllar sonra.
Beni öldüren de yoktur din iman.
Önder Konuloğlu maunacılık yapan Arap Ali'nin mal indirip işini bitirdikten sonra Mağusa bölgesindeki meyhanede İngiliz kolonisine ait Hint askerleriyle kavgaya tutuştuğunu ve Arap Ali'nin nasıl ölüme gittiğini şu sözlerle anlattı.
Şeye, meyhaneden içeriye birkaç dakika sonra diyor adam bir gürültü çıktı. Baktık diyor, içeride bir adam 6-7 tane asker diyor üzerine salar. Şöyle sandalyeleri vurdu kırdı diyor, aldı iki tane şey eline diyor. O artan şey topuz gibi. O da onlara öyle yedisini birden savurttu şeye diyor dışarıya. Yani meyhanenin odasından dışarıya attı. O kadar bir kötü vurmuş yani kendilerine anlattığına göre adamın. Ve ayrıldı diyor. Çıktı gitti. Ertesi gece geldiğimizde diyor yine geldiler ama ben diyor adam gördüm diyor. Bu aynı askerler süngüleri taktılar şeyin üzerine diyor silahlarının. Silahlıydılar çünkü. Ben tabii diyor buna müdahale edemezdim çünkü ben şoförüydüm oranın dedi.
Yan basa basa aman aman.
Sebep neydi?
Sebep işte meyhaneye gittiler. Asker 1942'nin askeri, 43'ün askeri, İkinci Dünya Harbi'nin de sonuydu. Orada herhalde yani şu kadarcık bir kıvılcımdan da bir şeyler çıkmıştır diyor adam. Bilemem diyor yani içeride ne yaptılar. İkinci akşam diyor geldiklerinde onlar hazırlıklı geldi diyor. Bu defa yüklendiler adama diyor. Süngülerle üzerine gittiler.
Kan kaybı başladı, düştü. Ondan sonra diyor bağladılar kendini diyor. Arabanın da arkasına bağladılar.
İngiliz askerleri daha sonra Arap Ali'yi bugün Salamis Otel'in olduğu bölgeye getirir ve Ali'yi orada hunharca öldürürler. Arap Ali için Mağusa Limanı adıyla yakılan ağıt yıllarca halkın dilinde türkü olarak çalınarak söylendi. Mağusa Limanı ağıtı ayrıca Kerkük ve Anadolu'da da çeşitli şekillerde seslendirildi.
Uyanmaz oldum.